Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle tiyatro ünitesini ele alıyoruz. Tiyatro göstermeye bağlı edebi metinler olarak karşımıza çıkar. Tiyatro herhangi bir olayın, durumun veya tasarının sahnede canlandırılması amacıyla oluşturulan eserlerdir. Tiyatro karşımıza dramatik metinler olarak da çıkabilir. Evet, dramatik metinlerdir. Yani sorularda tiyatro kavramını kullanmaz da dramatik metinler kavramını kullanırsa biz onun tiyatro olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Tiyatro insanı, insana, insanla, insanca anlatma sanatıdır. Tiyatronun genel özelliklerine baktığımızda tiyatro hem göze hem kulağa hitap eder. Yani tiyatroda hem görsellik hem işitsellik vardır. Tiyatro yazılı metne dayanır ve bu yazılı metne senaryo adı verilir. Tiyatrolar diyaloglarla oluşturulur. Diyalog neydi hatırlayalım, şurayı ifade edelim. Diyalog karşılıklı konuşma demektir arkadaşlar. Yani bu yazılı metni elime alıyorum, senaryo yani bakıyorum, karşılıklı konuşmalardan meydana geliyor. Oyuncuların konuşmaları bu şekilde metinde yer alıyor arkadaşlar. Buna diyalog diyoruz. Tiyatronun ögelerine baktığımızda olay, kişi, zaman ve mekan kavramlarını görüyoruz. Şu an Türk tiyatrosunun sınıflandırılması tablosunu görüyoruz. Türk tiyatrosu temelde geleneksel Türk tiyatrosu ve modern Türk tiyatrosu olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Biz modern Türk tiyatrosunu Tanzimat dönemi Türk edebiyatı'nda görüyoruz. Yani tiyatro kavramı modern anlamda, batılı anlamda bizim karşımıza ilk kez Tanzimat dönemi Türk edebiyatı'nda çıkıyor arkadaşlar. Geleneksel Türk tiyatrosu ise Tanzimat dönemi Türk edebiyatından önce varlığını sürdüren doğaçlama bir şekilde halkın oluşturduğu tiyatrodur arkadaşlar. Bugün sizlerle geleneksel Türk tiyatrosunu göreceğiz zaten. Tabloyu bir yorumlayalım. Geleneksel Türk tiyatrosunun türlerine bakalım. Karagöz, orta oyunu, meddah, köy seyirlik oyunları, bir de kuklayı ekliyoruz arkadaşlar bu tabloya. Modern Türk tiyatrosunda ise trajedi, komedi ve dram var arkadaşlar. Bu tablodan ezber mantığıyla sorular karşımıza gelebilir. Şöyle bir soru gelebilir belki. Geleneksel Türk tiyatrosunun türlerinden biri aşağıdakilerden hangisi gösterilemez diyebilir ya da aşağıdakilerden hangisi geleneksel Türk tiyatrosunun türlerinden biri değildir der. Bu daha doğru bir soru kalıbı oldu tabii ki. Yani kolay gibi bir e, soru olduğu görülüyor ama e, bu tabloyu bilmeyenler tabii ki bu soruyu yapmakta zorlanacaktır. Bu tabloyu iyice ezberleyin gençler, tavsiyem budur. Devam edelim. Geleneksel Türk tiyatrosunun özelliklerine baktığımızda sözlü halk geleneğinin anonim ürünleridir. Yani hatırlayalım, anonim ne demekti gençler? Şuraya ifade edelim. Yazarı, anlatıcısı belli olmayan eserlerdir. Evet, geleneksel Türk tiyatrosunu icra edenler, oluştura, oluşturan, oluşturanlar, özür dilerim, belli değildir arkadaşlar. Oyunlar yazılı metne dayanmaz. Peki neye dayanır? Geleneksel Türk tiyatrosu neye göre, hangi esasa göre oluşturuluyor? Oyunlar doğaçlama yeteneğine bağlı olarak oluşturuluyor arkadaşlar. Doğaçlama, diğer adı irticalen. Yani oyunu icra edecek kimseler oyunla ilgili sözlerini, hareketlerini zihninde tasarlıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde ortaya koyuyorlar. Geleneksel Türk tiyatrosu güldürü temellidir. Usta çırak ilişkisiyle gelişmiştir. Geleneksel Türk tiyatrosunda üç birlik kuralı vardır. Burası bizim için önemli. Hatırlayalım, üç birlik kuralı ne demekti? Sahnede tek bir olay, tek bir mekan, tek bir zaman dilimi varsa biz buna üç birlik kuralı diyorduk. Yani üç birlik kuralına uyuluyor diyorduk. Şimdi tek bir olay, tek bir mekan görüyorum ben sahnede, tiyatroda ve tek bir zaman dilimi anlatılıyor bana. O zaman geleneksel Türk tiyatrosu üç birlik kuralına uyuyor arkadaşlar. Bu madde önemli. Tip ön plandadır. Hatırla, kişi dediğimiz kavram ikiye ayrılırdı. Tip ve karakter. Tipi hatırlayalım. Bir sosyal toplumun ya da eğilimin özelliklerini barındıran, hatta abartılı bir şekilde barındıran bir kişiydi arkadaşlar. Ağırlıklı olmasa da müzik kullanılır geleneksel Türk tiyatrosunda. Dekor, sahne, kostüm, ışık gibi unsurlar yok denecek kadar azdır. Teknolojiden pek yararlanılmaz. Bunlar geleneksel Türk tiyatrosunun özellikleri gençler. Modern Türk tiyatrosunun da özellikleri var. Bunları karşılaştırma şeklinde testler soruyor arkadaşlar. Soru bankalarında böyle sorularla karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden bu özellikleri öğrenmenizi tavsiye ederim. Evet, başlayalım. Geleneksel Türk tiyatrosu türlerimizden Meddah. Meddah, metheden, öven anlamına gelir. Şimdi geçmişte, yani Meddah'ın ilk ortaya çıkışında şöyle bir durum vardı. Meddah, Peygamber Efendimizin hayatını, Peygamber Efendimiz'i ve onun ailesini öven bir türdü arkadaşlar. Daha sonra bir olayı, bir hikayeyi anlatma formuna dönüşmüştür. Yani aslında şekil değiştirmiştir. Meddah'ta sadece sopa, mendil, sandalye malzeme olarak kullanılıyor gençler. Yanlış anlamadınız. Sopa, mendil ve sandalye var sadece. Elindeki sopayı yere vuruyor, çeşitli sesler çıkartıyor ve mendili ağzına kapatabilir, başına bağlayabilir. E, ağzına kapattığında çeşitli ses taklitleri yapar. Başına bağladığında kadın kılığında kadın rolüyle karşımıza çıkabilir ve Meddah yüksekçe bir yere konmuş sandalyeye oturur, çeşitli taklitler yapar.
Meddah tek kişilik bir gösteridir. Bu bizim için önemli bir madde. Günümüzde Cem Yılmaz ve Ata Demirer gibi isimlerin ortaya koyduğu modern tiyatro var. Stand-up duymuşsunuzdur. Evet. Meddah aslında günümüzdeki stand-up'ın karşılığıdır. Böyle bir soruyla belki karşılaşabiliriz. Devam edelim. Şu an gördüğünüz görsel Meddah'a ait bir görsel. Gördüyseniz eğer elinde sopası var. Şurada bir mendili var. Bir sandalyeye oturmuş ve çeşitli ses taklitleriyle bize bir hikaye, bir olay anlatıyor arkadaşlar. Meddah'ın bölümleri var. Başlangıç giriş bölümünde Meddah elindeki sopayı üç kez yere vurur. Hak dostum hak diyerek oyuna başlar. Açıklama bölümünde Meddah anlatacağı hikaye ve kahramanlar hakkında bizlere bilgi verir, onları tanıtır. Senaryo bölümünde ise asıl olay anlatılır. Meddah'ın hüneri burada ortaya çıkar, yani yeteneği. Bitiş bölümünde kıssadan hisse çıkarılır. Meddah seyircilerden özür dileyerek oyunu bitirir. Kıssadan hisse ne demek? Hemen ifade edelim. Bir olaydan, hikayeden çıkarılacak ders demektir. Yani Meddah bize çeşitli hikayeler anlatıyor. Bizlerin bu hikayelerden, olaylardan ders çıkarmamızı istiyor arkadaşlar. Ve Meddah sonunda oyunun seyircilerden sürçülisan ettiysem affola diyerek oyunu bitiriyor. Devam ediyoruz. Kukla ses taklidine dayanır. Tek kişilik bir oyundur. Kukla oynatana kuklabaz, suretbaz, hayalbaz. Bu tarz kavramları öğrenelim. Testlerde karşımıza bu terimler çıkabilir. Kuklaya Divan-ı Lügat-ı Türk'te Kudurcuk adı verilmiştir. Divan-ı Lügat-ı Türk hatırla, Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan bir eserdi değil mi? Eski Türkçe'de el kuklasına kol korçak adı verilir. İpli kuklaya çadır hayal adı verilir. Evet gençler, Türklerde e, el, el kuklası ve ipli kukla yaygındır arkadaşlar. El kuklasına kol korçak, ipli kuklaya çadır hayal isimleri verilir. Kuklada iki önemli tip vardır arkadaşlar. İbiş ve ihtiyar. İbiş, ihtiyar bizim için kuklada önemli tipler. İbiş hazır cevaptır. Uşaktır. Bu özelliklerle karşımıza çıkar. İhtiyar ise zengindir ve İbiş'in efendisidir.
İhtiyarı sevmeyenler ihtiyara moruk adını vermiştir arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi şurada gördüğünüz ipli kukla, şurada gördüğünüz ise el kuklası. Ne demiştik? Türklerde ipli kukla ve el kuklası yaygındır. Hatta eski Türkçe'de ipli kuklaya kol korçak, el kuklasına çadır hayal isimleri verilmişti. Şurada ifade etmiştik zaten. Köy seyirlik oyunlarındayız. Köy seyirlik oyunları köylü tiyatrosu olarak da anılır. Düğünlerde, bayramlarda, kutlama törenlerinde, uzun kış gecelerinde, köy konaklarında oynanan bir oyundur. Köy seyirlik oyunları için önemli bir madde yazalım. Geleneksel Türk tiyatrosunun en eski koludur. Yazalım. Geleneksel Türk tiyatrosunun en eski koludur gençler. Şöyle bir soruyla karşılaşabiliriz o zaman. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel Türk tiyatrosunun en eski koludur? Cevabımız ne olacak? Köy seyirlik oyunları. Köy seyirlik oyunlarının kahraman sayısı oldukça azdır. Oyunun oynandığı yere orta, etrafındaki halkaya da şenlik adı verilir. Oyuncu, seyirci ayrımı pek net değildir. Ne demek istiyoruz burada? Şimdi oyunu izlemeye gelen insanlar var değil mi? Onlar seyirci aynı zamanda. Şimdi seyirciler e, oyunda oyuncu olarak da karşımıza çıkabiliyor. Yani bazen seyirci, bazen oyuncu olarak karşımıza çıkabiliyor. O yüzden oyuncu, seyirci ayrımı pek net değildir köy seyirlik oyunlarında. Hemen bir görsele bakalım. Şimdi şurası oyunun oynandığı alan değil mi arkadaşlar? Şurası. Buraya ne ismini vermiştik? Orta. Şimdi insanlar bu oyunun oynandığı alanı çeviriyor değil mi? Onlara ne diyorduk? Oyunun oynandığı e, halkaya, yani o çevrilen e, yere ne diyorduk? Şenlik adı veriyorduk. Yani bu insanların bulunduğu yer bizim için ne oluyor? Halka, şenlik. Evet, bu şekilde görselimiz var. Aklınızda kalması için verdim. Devam ediyoruz. Karagöz gölge oyunu. Ee, sorularda en çok karşılaştığımız geleneksel Türk tiyatrosu türü. Burayı dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Manda veya sığır derisinden nevrekan adında bir bıçak yardımıyla kesilip boyanmış insan biçimlerini yansıtma yoluyla oluşturulan tiyatro türüdür. Şimdi Karagöz, diğer adıyla gölge oyunu ortaya nasıl çıktı? Bununla ilgili çeşitli rivayetler, yani anlatılar var. En kabul gören rivayeti ele aldım ben sizler için. Bakalım nasıl ortaya çıkmış. Orhan Bey zamanında Bursa Ulu Cami inşaatında çalışan demirci ustası Kamburbali Çelebi ve duvarcı ustası Halil Hacı İvaz isimli işçilerin aralarındaki nükteli konuşmaları, maskaralıkları diğer işçileri çalışmaktan alıkoyduğu için padişah bu işçileri idam ettirir. Burada bir duralım.
Şimdi Kambur Bali Çelebi zamanla Karagöz adını alacak arkadaşlar. Yani Kambur Bali Çelebi'nin Karagöz olduğu düşünülüyor. Halil Hacı İvaz'ın ise Hacivat olduğu düşünülüyor. Zaten isminden az çok çıkarabiliriz. Şimdi bu Kambur Bali Çelebi ve Halil Hacı İvaz inşaatta çalışıyor. Çeşitli konuşmalar, maskaralıklar yaparak aslında işçi, diğer işçileri de çalışmaktan alıkoyuyor. Bu durum üzerine padişah onları idam ettiriyor ve padişah daha sonra bu işçileri idam ettirdiği için çok üzülüyor, çok pişman oluyor. Padişahı teselli etmek isteyen Şeyh Muhammed Küşteri isimli bir kimse işçilerin suretlerini oluşturmuş ve onların hareketlerini canlandırmıştır. Şu şekilde yapıyor arkadaşlar. Padişahın yanına geliyor. Başındaki sarığı, beyaz sarığı çıkarıyor. Perde olarak geriyor arkadaşlar. Bir mum yakıyor arkasından ve ayağındaki çarıkları yani ayakkabıları çıkartıyor. Ayakkabının bir teki Kambur Bali Çelebi, bir teki Halil Hacı İvaz olarak e, oynatmaya, o suretleri oynatmaya başlıyor arkadaşlar. Onların hareketlerini canlandırıyor. Bu oyunu ilk olarak Şeyh Muhammed Kuş, Küşteri başlattığı için gölge oyununun perdesine Küşteri Meydanı denmiştir. Karagöz oyununun dağarcığı yirmi sekizdir. Yani toplam yirmi sekiz tane oyun vardır arkadaşlar. Ramazan gecelerinde bir gün bir günde bir oyun oynanıyor arkadaşlar. Toplam yirmi sekiz adet oyun oynanmış oluyor. Karagöz oyunu Kadir Gecesi'nde oynanmaz arkadaşlar. Kadir Gecesi'nin o e, mübarek olmasından kaynaklı bir hürmet olarak o gün oynanmıyor arkadaşlar bu oyun. Şimdi hayali, hayalbaz, suretbaz kavramına bakalım. Gölge oyunu tasvirlerini oynatan, konuşturan kişidir. Hayali, hayalbaz, suretbaz. Çırak, sandıkar var arkadaşlar. Hayalinin yardımcılarıdır. Yardak, müzik yapan, şarkı söyleyen kişidir. Hamal, adından da anlayabiliriz aslında. Tasvirlerin ve perdenin konduğu sandığı taşıyan kişidir. Bir de tasvir var arkadaşlar. E, tasvir dediğimiz şey zaten şurada bahsettik. Yani e, Karagöz ve Hacivat'ı temsil eden nesneler arkadaşlar. Yani o gölge oyununda gördüğümüz nesnelere tasvir adını veriyoruz. Hemen görsele dönelim. Şu gördüğümüz Karagöz ve Hacivat'ın nesneleri yani tasvirleri. Evet, perdenin arkasında bir insan var. Bu insan e, bu tasvirleri oynatan, konuşturan kimseydi. Biz buna ne adını vermiştik? Hayali adını vermiştik.
Diğer isimleri de vardı ama hayali, hayalbaz, suretbaz. Devam edelim. Karagöz'ün bölümlerine baktığımızda mukaddime giriş bölümü var bizler için. Göstermelik perdede verilir. Şimdi arkadaşlar göstermek, göstermelik adını verdiğimiz bir nesne ya da resim var. Genellikle hayat ağacı ya da saksıda çiçek sahnede gösteriliyor arkadaşlar. Daha sonra nareke adını verdiğimiz düdük çalınıyor ve göstermelik perdeden kalkıyor. Müzik eşliğinde Hacivat semayı okuyarak perdeye geliyor. Hacivat of hay hak diyerek perde gazeli okuyor ve Karagöz'ü perdeye çağırıyor. Karagöz de perdeye geliyor. Karagöz'ün perdeye gelişine Karagöz indirme diyoruz. Testlerde karşımıza çıkabilir. Muhavere, atışma, söyleşme bölümünde Karagöz ile Hacivat'ın karşılıklı konuşmalarını görüyoruz, atışmalarını görüyoruz. Fasıl bölümüne baktığımızda oyunun asıl bölümüdür. Oyunun diğer tipleri de burada yer alır. Bitiş bölümüne bakalım. Oyunun en kısa bölümüdür. Karagöz Hacivat'a tokat atar. Hacivat da yıktım perdeyi eyledim viran, varayım sahibine haber vereyim hemen diyerek perdeden çekilir. Yani aslında Hacivat Karagöz'ü tehdit ediyor değil mi? Ve perdeden çekiliyor. Daha sonra Karagöz de Hacivat'a tehdit savuruyor. Tabii ki altta kalmayacak. O da tehdit edecek onu. Ve diğer oyunda Karagöz Hacivat'a neler yapacak ondan bahsediyor. Tehditlerine devam ediyor. Karagöz oyunun bittiğini söyler. Kusurları için özür diler. Gelecek oyunun adı ve yeri söylenir. Bu şekilde Karagöz oyunu sonlanmış olur. Karagöz'deki tiplere baktığımızda Karagöz ve Hacivat zaten bizim için temel tiplerdi. Karagöz eğitimsiz, nüktedan, zeki, işsiz, patavatsız ve her şeyi yanlış anlayan bir tiptir. Hacivat eğitimli, yarı aydın, gösteriş meraklısı bir tip olarak karşımıza çıkar. Onun dışında diğer yardımcı tiplerimiz var arkadaşlar. Zenne, kadın kılığına girmiş erkeklerdir. Kadınları temsil eder tabii ki. Bebe Ruhi var. Acem, Yahudi, Arap, Frenk, Çelebi, Tiryaki, Efe, Tuzsuz Deli Bekir, Himmet Ağa, Matiz ve Zeybek gibi tipler de vardır. Tabii ki Karagöz ve Hacivat bizim temel tiplerimiz olduğu için bunların şu özelliklerine dikkat etmek gerekir. Evet, son olarak orta oyunu, gölge oyununun perdeden meydana inmiş şeklidir. Sorularda bu şekilde gelebilir. En önemli özelliğinden biridir zaten. Zaten e, tipler ve oyunların içeriği, konuları benzer arkadaşlar. Karagöz ile orta oyunu birbirine benziyor.
Fakat Karagöz'de e, tasvir adını verdiğimiz nesneler kullanılırdı. Gerçek insanları görmezdik tiyatroda. Ama orta oyununda canlı kişilerden oluştuğunu görüyoruz. Orta oyunu, kol oyunu, meydan oyunu, taklit oyunu, zuhuri gibi isimlerle de anılır. İki temel tip vardır arkadaşlar. Kavuklu ve pişekar. Kavuklu gölge oyunundaki Karagöz'dür aslında. Ona benziyor yani. Pişekar gölge oyunundaki Hacivat'a benzer. Karagöz'deki diğer tipler de orta oyununda karşımıza çıkar. Yani ne demek istiyoruz? Zenne, Bebe Ruhi, Acem, Yahudi, Arap, Frenk, yani şu listede gördüğünüz tipler yardımcı tip olarak karşımıza çıkardı. Bunlar e, orta oyununda da var arkadaşlar. Bunu ifade etmeye çalıştık aslında. Orta oyununun bölümlerine baktığımızda aslında Karagöz oyununun bölümleriyle aynı olduğunu görüyoruz. Ufak tefek farklar var. Bakalım. Mukaddime giriş bölümünde zurna pişekar havası çalar ve pişekar oyun alanına gelir. Zurna kavuklu havası çalar. Kavuklu ve kavuklu arkası oyun alanına gelir. Muhavere söyleşme bölümünde kavuklu ile pişekar karşılıklı konuşurlar ve atışırlar. Fakat muhavere bölümü ikiye ayrılır arkadaşlar. Hatırla, Karagöz oyununda muhavere bölümünde alt bölüm yoktu. Ama orta oyununda e, muhavere bölümünde iki tane alt bölüm var arkadaşlar. Bakalım. Azbar bölümünde Kavuklu ile Pişekar'ın tanıdık çıktıkları bölüm olarak karşımıza çıkıyor. Tekerleme bölümünde Kavuklu olağan dışı bir olayı başından geçmiş gibi anlatır arkadaşlar. Ve bu anlatının sonunda anlatılan şeyin rüya olduğu anlaşılır. Fasıl bölümü oyunun asıl bölümüdür. Tıpkı Karagöz oyununda olduğu gibi ve diğer tiplerde fasıl bölümünde yer alıyor. Bitiş bölümünde oyunu başlatan Pişekar seyircilerden hataları için özür diler. Bir sonraki oyun hakkında bilgi verir ve oyunu sonlandırır arkadaşlar. Şimdi orta oyunun oynandığı alanın e, kavramlarına, özelliklerine bakalım. Mevki adı verdiğimiz bir yer var arkadaşlar. Mevki erkek seyircilerin bulunduğu yerdir. Kafes kadın seyircilerin bulunduğu yerdir. Parmaklık meydan ile seyircilerin bulunduğu kısmı ayıran yerdir. Palanga orta oyununun oynandığı daire ya da elips şeklindeki alandır. Kapı oyuncuların alana girip çıktığı yerdir ve bu kapı her zaman meydana açılır. Dükkan kavuklunun iş yeridir. Yeni dünya paravandır ve her zaman evi temsil eder. Çalgıcının yeri çalgıcının bulunduğu oturduğu yerdir. Sandık ya da pusat odası oyuncuların giyinip dökündüğü, oyuncuların hareket özür dilerim kıyafetlerinin bulunduğu yerdir.
Evet, hemen şu görselle aklımıza kazımaya çalışalım. Mevki adını verdiğimiz yer neydi? Erkek seyircilerin oturduğu yerdi. Kafes kadın seyircilerin oturduğu yerdi. Çalgıcının yeri bizim için çalgıcıların oturduğu, bulunduğu kısımdı. Sandık ya da pusat odasından bahsettik. Bu da oyuncuların kıyafetlerinin bulunduğu yerdi. Kapımız vardı. Kapı her zaman meydana açılırdı. Oyuncular buradan girip çıkardı. Yeni Dünya bizim için kavuklunun iş yeriydi. Özür dilerim, dükkan kavuklunun iş yeriydi. Yeni Dünya paravandı, evi temsil ederdi. Bir de parmaklık adını verdiğimiz kavramımız vardı. Şurada siyah, siyahla çizdiğim yer aslında değil mi? Parmaklıktır arkadaşlar. Oyunun oynandığı yer ile seyircilerin oturduğu bölümü ayırmak için toprağa kazıklar çakılır ve ipler gerilir. Bu şekilde seyirci ve oyuncular ayrılmış olur arkadaşlar. Bugünlük konu anlatımımızın sonuna geldik. Oldukça uzun bir konu başlığı değil mi? Geleneksel Türk tiyatrosu ve genel anlamda tiyatro. Sizlerden şunu istiyorum. YouTube'da e, orta oyunu, Meddah, Karagöz, bunlarla ilgili aslında videolar var. Bu videoları izleyebilirsiniz. En azından bu anlatılan teorik bilgileri orada görsel bir şekilde görme imkanınız olur. Onun dışında e, Milli Eğitim'in kazanım kavrama testleri var arkadaşlar İnternette. Bunları indirip çözebilirsiniz. Farklı kaynaklardan da sorular çözebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.